Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Ee, bugün yaklaşık yedi kilometre yürüdüm. Ve daha şu anda devam ediyorum. Şu an altı nokta sekiz oldu zannediyorum. yediye doğru devam ediyorum. Biraz kalabalıklaştı, şuraya doğru gideyim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, güzel bir haftayı bitiriyoruz. Bitirmeye doğru gidiyoruz daha doğrusu. Haftanın tam ortasındayız. Haftanın yarısını geçtik birazcık. Ee, güzel motive enerjilerimizi kaybetmeyelim hafta sonuna kadar. Ondan sonra hafta sonu enerjimizi toplayıp tekrar yeni bir haftaya başlıyoruz. Başlamamız gerekiyor. Bugün enerji doldum. Haftamın ortasını, haftamın yarısında enerji depoladım ve çok fena enerji depoladım. Çünkü ee, birçok şey yaptım bugün. Yine aldım telefonumu. Sesli kitabımı dinlerken yürüyüş yaptım yani. Çok onun için çok faydalı oldu, çok güzel oldu. Ve birkaç şey daha insanlar, yani insanlarla polemik, insanlarla diyalog yaşamanın bu kadar e, tesirli olduğunu ben bilmiyordum. Yani çok önemli. Güzel şeyler oldu. <laughs> Mesela anlatabilirim. Güzel olduğu için, hoşuma gittiği için anlatıyorum. Starbucks'tan e, Çemberlitaş'a doğru yürüdüm. Starbucks'tan bir tane kafa, ka, şey, kahve aldım. Eee <laughs> programdan aldım. Programdan aldığım için de bir hediyesi geldi o kahvenin. Dedim ne yapayım dedim, bunu bir şey yapacağım şey yok. Paket yapıp paket yapıp yanına verdiler. Ya paket olsun yanınıza dediler. Tamam dedim, o zaman aldım. Şeyi düşünüyordum. Ee, yoldan geçen ben içemeyeceğim yani. Yani içsem bile e, yani doymuştum yani, istemedim. Yani başkasına vermek de beni daha çok mutlu edecekti o an. Ben de ee, uygun bir kişi aradım. Şansıma da baktım bir polis memuru, polis abi. Polis memuru sıcaktan bakıyorum terlemiş falan böyle. Nöbet tutuyordu herhalde. Baktım işte e, dedim size hediyem var dedim. <laughs> Ya onun mesela şeyi, Allah'ım dedi, inanamıyorum şu anda falan dedi. İşte bir de buzlu almıştım. Çok sıcaktı arkadaşlar. Ben de çok seri, so, e, terlemiştim. O buzlu şey benim, bana çok iyi geldi dedim. Sizin nasibinizmiş. Hediye geldi size <laughs> size kısmetmiş. Çok memnun olmuştu. Onun o anki enerjisi beni, bana efsane bir enerji verdi. Beni çok, beni efsane motive etti. Şu anda neredeyim? Şu anda e, Çemberlitaş, etrafını dolaştım, Gülhane Parkı ve şu anda Eminönü sahildeyim.
Eminönü sahildeyim. Devam ediyorum sahilden. Bugün tamamen, e, tamamen değil aslında ama spora büyük büyük büyük, büyük vaktimi spora harcadım. Kendimi motive edebilmek için. Çünkü spor beni inanılmaz motive ediyor. Ve size yeni kararlarım var. Onları paylaşmak istiyorum. Yeni kararlar aldım hayatımda. Ee, biraz yavaşlayayım ya, çok acele ediyorum. Niye bu kadar telaşlı konuşuyorsam. Yeni bir karar almıştım. Bu kararım skateboard'a başlıyorum. Ee, kaykaylara baktım. Kendi tarzımı seçmem önemliydi benim için. Çünkü ee, yani bir amaca hitap etmesini, amaca hizmet etmesini çok istiyorum. Boş olmasını istemiyorum yani. Ve onun için cruiser kaykay almaya karar verdim. Biraz daha böyle uzun seyahatler için. Ee, bir de zaten gezmeyi seven birisiyim böyle. Tek başıma. Bunu da değerlendirmek istiyorum kaykayla. Onun için çok bir avantajı olacak bana diye düşünüyorum. Bir de ben bir seneden beri ee, işte İngilizce öğrenme, ders çalışma bahanesiyle kimseyle görüşmüyorum. Şu sahilden gideceğim. Ee, kimseyle görüşmediğim için özlem duygum tavan yapmış durumda. İşte o kadar duygulu bir e, dönemden geçiyorum ki. Aa, anlatamam size. Ha, çok değişik, dengesiz tavırlarım olabiliyor bazen. <laughs> Nedeni belli aslında, bilmiyorum demeyeceğim. Nedeni belli. Neden? E, çünkü birçok sebep var. Bir e, karar aldım. Yurt dışında yaşama kararı aldım. Ve buna <laughs> iki ay sonra <laughs> bu kararımı e, uygulamaya başlıyorum. Onun için bir heyecan, gerilim, birkaç duyguyu yaşıyorum. Bu duygu yoğunluklarının yanında bir tepkimeler de oluyor yani bir geri dönüşler de oluyor. Bunlar da dengesizlik olarak lanse ediliyor. Olabilir. Şu gemiler geçsin de denizi göstermek istiyorum size. Sahilden devam ediyoruz böyle. on numara, çok iyi. Moral, motivasyon zirve yapıyor şu anda. Çok iyi. Çok güzel. Ee... Şöyle devam edelim de tekneler de bitmiyor. Şöyle biraz ucundan göstereyim size. Nasıl bir yerde gittiğimi. Aslında şu an gerisi daha iyi gibi sanki. Burası çok hoşuma gitmedi. Gerçekten şu tekneye bak. Orada herhalde miladını doldurmuş zannediyorum. Vallahi arkadaşlar çıkın gezin. Evde herkes bir şeyleri bahane edip yatıyor, dinleniyor, keyfine bakmaya çalışıyor ama hayat öyle değil. Hayat bir şeyler yaptıkça güzelleşiyor. Neden böyle bilmiyorum ama öyle. Bir şeyler yapmayınca hayat Ee, stabilize iniyor. Stabilize, stabilitede de kalmak lazım. Ancak bir şeyler yapmayınca hayat, hayatın anlamı çıkmıyor. Profesör konuşuyor ha. Profesör <laughs> yine çenem düşüyor öyle. Böyle bu çok böyle bilgiliymiş gibi konuşuyorum ya. Ne haber? Ee, öyle değilim. Bilgili değilim. Sadece hislerimi paylaşmak istiyorum. Duygularımı paylaşmak istiyorum. Tecrübe ettiğim şeyleri göstermek istiyorum. Şöyle biraz gösterelim ha. Artık açıldı yavaş yavaş. Önümüz. Ya çok güzel. Bu İstanbul'u çok özleyeceğim. Ya buna adım kadar eminim. Çok özleyeceğim. <laughs> İnsanların mutluluğu, mutluluk, ya mutluluk çok güzel bir şey. İnsanların bu çılgınlığını, rahatlığını, mutluluğunu seviyorum. İnsanların bu duygu paylaşılmasını seviyorum. Evet. Denizle aramıza şey koydular, engel koydular şu anda. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Teknelere ulaşılmasın diye yaptılar herhalde de. Güzel bak, hayat, insanların tekrar e, hayata dönmelerini görmek güzel. Beni memnun, mutlu etti. Çünkü bu karantina sürecinde e, biliyorsunuz arkadaşlar biraz sıkıntı oldu. Hani ben tekrar e, yürüyüş yapıyordum ara sıra. Ancak insanlar öyle görünce moral, motivasyon çok düşüyordu. Şu anda tekrar kazanabiliyorsun. Onları görü <laughs> tekrar normale döndüğünü görünce bu durum insanı motive ediyor. Ya, çok güzel ya. Bakın abi teknesini temizliyor. Çok güzel. Pis olmasına rağmen <laughs> yine olsun. Şuraları görmüyoruz. Şuraları görmeyeceğiz. İleriye bakacağız daima. Neden? Her yerde pislik var. Pislikleri görmemeye çalışacağız. Görmezden geleceğiz. Şuraya aslında güzel bir sahil, peyzaj planı yapılabilir. Çünkü biraz şey, herhalde buradan bir proje geçiyor. Proje uygulanacak buraya. Onun için bir altyapı çalışması var. Ondan sonra güzel bir peyzaj çalışması yaparlar diye tahmin ediyorum. Çünkü bakın bir şuralarda bir çalışma direkleri var. Umarım görüyorsunuzdur. Bir istasyon direkleri var yani. Ama olsun, şöyle baktığınız zaman işiniz, gözünüz, gözünüz, gönlünüz açılmıyor mu? Bugün e, Musti ile konuştum. E, şeyden Bu yeni iş düzeninden bahsettik. Ne yapmak lazım, ne yapılabilir, ne edilebilir? Biraz onlardan bahsettik. Ee, şu anda Türkiye'de çok uygun şartlar oluşmadığından bahsettik. Uygun şartları kendimiz, kendi lehimize nasıl çevirebiliriz onlardan bahsettik. Benim oraya gitme, gitmemin asıl amacı kendi işimi kurmak. İşimi kurmanın orada çok daha fonksiyonel yararlı olabileceğini düşünüyorum. Benim niyetim o. Arkadaşlarımdan da onay alabilirsek, yani aldığımız kişilerle yolumuzu o şekilde devam etmek istiyoruz. Bugün biraz fazla konuştuk. Onun için ee, sizlere veda etmek istiyorum. Kapatmak istiyorum. Çok da sizlerin canını sıkmak istemiyorum. Uzatmak istemiyorum. Onun için arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hayatınızı önemseyin. Zaman kaybetmeyin. Ve çok çalışın. Bir şeyler için çok çalışın. Zaman önemli. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.